Merhaba arkadaşlar, Deyatech satış mağazamıza hoş geldiniz tekrardan. Ee, bugün size Deyatech A F I on dört inç yirmi dört watt ring light'ımızdan bahsedeceğim. YouTube, TikTok çekimlerinde kullanabileceğiniz yine bir ürün. Vlogger ve bloggerların da rahatlıkla kullanabileceği bir ürün. Ürünün açılımını yapacağım size. Ürünümüz bu şekilde bu kutuyla satılmaktadır. Bu çantamızdır. Ürünümüzün çantası. Ürünümüzün çantası gayet kaliteli, sert. Ürünümüz adaptörle çalışmakta. Telefon tutucusu var. Ürünümüz beş bin beş yüz Kelvin'e üç bin iki yüz Kelvin. Ve arkadaşlar ürünü alırken inçlerine lütfen dikkat edin. on iki inç, on dört inç, on sekiz inç, on dokuz inç ve sekiz inç, altı inç ürünlerimize dikkat edin lütfen. E, aldığınız ürünlerde inç dedikleri zaman buradan ölçümü yapılarak almanız gerekiyor. E, ve T S uygunluk belgesi var mıdır yok mudur? Bunu da öğrenin ürünlerimizle ilgili. Ürünlerimizi N on bir kanalımızdan alabilirsiniz. Gitti Gidiyor kanalımızdan alabilirsiniz. Hepsi burada nokta com ve Trendyol kanalımızdan alabilirsiniz. Ve kendi sitemiz var. Fotomerkezim nokta com'dan alabilirsiniz. İsterseniz Instagram'da da takip edip fotomerkezim alt tire foto merkezim alt tireden de takip edip, e, ürünümüzü alabilirsiniz. Ürünlerimizle ilgili bütün bilgileri açıklama kısmında, YouTube'un açıklama kısmında, e, yazacağım. Oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Ve ayrıca kampanyalarımız olacak bundan sonraki süreçte. Kampanyalarımıza katılıp çok uygun fiyatlar ürün alabilirsiniz ve, e, bazen de çekilişler yapıp çekilişlerimize katıp, katılıp ücretsiz ürünlerde, e, gönderimini yapacağız. O yüzden lütfen, e, takip edin ve yanındaki çana tıklamayı unutmayın. Ürünümüzü bu şekilde iki metrelik stand ayağımıza, e, takıp göstereceğim. Bu şekilde oturtuyorum ve bu şekilde sıkıyorum ürünümüzü. Ürünümüzün burasına takıp telefon aparatımızı kullanabiliriz ve e, tripodumuz, telefon tutucu tripodumuz e, oynak, rahatlıkla oynayabilir. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Burasını gevşetip kafa kısmını rahatlıkla oynatabilirsiniz ürünümüzü. Altını gevşetip taktıktan sonra bu bölümü sıkıp istediğiniz gibi bu şekilde ayar yapabiliyorsunuz ve isterseniz üst kısmına takıp buradan da istediğiniz çekimleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Tepeden çekim yapmak istediğiniz zaman rahatlıkla yapabilirsiniz. Ee, ürünümüzü U S B çıkışı var. Telefonunuzu buraya takıp direkt elektrikten e, elektrikle telefonunuzda sürekli çekim yapıp şarjınızı bitirmemiş olursunuz. Burayı gevşetip buraya takıyorum ben tekrardan ürünümü. Bir şey daha göstereceğim burada. Ürünümüz bu şekilde yatırıp Pibros'ların rahatlıkla kullanıp işlem yapacağı bir ürün tekrarında. Ve bu şekilde açılıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ürünümüzü bu şekilde takıp yaptığınız bütün işlemleri buradan görebilirsiniz. Yaptığınız çizimlerinizi buradan görebilirsiniz veya yaptığınız kaş çekimlerinizi buradan rahatlıkla görebilirsiniz ürünümüzü. Ürünümüzü elektriğe takıp ve kablosunu takıp size göstereceğim. Işık gücünü göstereceğim. Bu adaptörümüz. Buraya takıyoruz. Adaptör girişimiz. Ve elektriğe takacağım. Açma kapatma yerimiz bu düğme. Açıyorum ve kendime doğru tutuyorum ürünümüzü bu şekilde.
Bu ışığımız üç bin iki yüz Kelvin. Işığımızı açıp kapatma düğmemiz bu. Işığımızın Kelvin değerini değiştirmek istiyorsak bu düğmeyle değişimini yapıyor, yapıyoruz. Buradan ışığımızın Kelvin değeri de bu. Ee, burası da beş bin beş yüz Kelvin. Şu şekilde kendime de tutayım. Işığımızın gücünü de görün. Dediğim gibi inçlerine lütfen dikkat edin. Size on sekiz inçlik ürünü on iki inçlik gönderebilirler. Bu konuda lütfen dikkatli olun. Uygun fiyatlı ürünlere genelde çok kaçmayın. Telefonumun U S B girişini şarj aleti girişine takıyorum ve bunu U S B giriş yerine takıyorum. Ve direkt telefonum buradan şarj oluyor. Rahatlıkla bu şekilde çekim yapıp şarjımız bitmeden, e, ürünümüzü kullanabilirsiniz. Ürünümle anlatmak istediğim detayları hepsini söyledim. Ama aklınıza kalan bir şey olursa açıklamalar kısmından istediğinizi yazabilirsiniz. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve, e, yeni videolarımızdan haber almak istiyorsanız çanımızı lütfen tıklayın. Teşekkürler, saygılarımla.